Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili boğa burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, e, videolarımı beğenerek, e, bana verdiğiniz destekler için gerçekten ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Ee, biraz yoğunluğumuz var ama asistanım tek tek e, ilgilenecek, yoğunluktan dolayı bazen cevap veremiyormuş. Ee, bunun için özür dileriz arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, sevgili boğalar, bakalım neler var. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet. Hmm, arkada bıraktığın sıkıntılı bir dönem geçirmişsin, bunu söyleyebilirim. Yani böyle ama arkada kalmış, böyle ipler koptu kopacak derken arkada bırakmışsın. Evet, burada da istediğim bir yolculuk var. Zamanı gelmiş, biraz daha bir, biraz zamanı var gibi ama inşallah istediğin o yola çıkacaksın. O muradın olacak diyebilirim. Evet, dipte gördüğüm, e, direkt gördüğüm onu söyledim demin zaten. Böyle sıkıntılı bir dönemi arkada bırakmışsın. Böyle bir öfkeler kalkmış kalkmış inmiş diyebilirim. Belki hani evli olanlar böyle belki boşanmak istiyorum diye bile bağırmış olabilir. İlişkisi düzgün gitmeyenler ayrılmak istiyorum demiş olabilir ama bir aydınlanma var. Baş başa gelip bir konuşma yapacaksınız ve olayı tatlıya bağlayacaksınız. İnşallah, ben öyle niyet ediyorum. Evet e, sevgili arkadaşlarım, büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız. Böyle aşkla, sevgiyle ilgili büyük bir aydınlanma. Hatta üste doğru çıktığımızda böyle bir maddi sıkıntı, sıkışıklık var gibi ama her şey böyle bir anda böyle bir ters gitmiş gibi ama inşallah bunlar çözülecek. Çünkü gördüğüm ay hanenizin ortasında gibi böyle aydınlık, ferahlık. Hem aşkta hem işte hem e, aile hayatında böyle bir ferahlama yaşayacaksınız diyebilirim. Ama burada böyle dar pencereden bakan birisi var. Her şeye muhalefet olan dar pencereden bakıyor. Yani bazı şeyleri anlatmaya çalışıyorsunuz ama o bir adım ileri gitmiyor. Hani dediğim dedik birisi olabilir. Yani bununla ilgili böyle bir uğraşım var. Yani bununla uğraşıyorsun diyebilirim. Yani bazı şeyleri açıklıyorsun ama anlamıyor gibi. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Yoruluyorsun çünkü yorgunluğun var bu konuda. Evet, burada bir kişiyi böyle geri kazanmaya çalışan bir kişi var. Yani böyle kapının önünde duruyor, gitmiyor. Resmen böyle sandalye olmuş, koltuk olmuş. Kaybettiği insanı geri kazanmaya çalışıyor. Ya da böyle ben bunu bu şekilde gördüğüm zaman birinin dönmesini, birinin gelmesini bekleyen insanlarda da bunu görebiliyorum sevgili arkadaşlarım. Yani böyle Bir beklenti, bir gelecek mi acaba diyen birisi varsa da gelecek, kapının önünde sandalye, ama eğer birini kaybettiyse onu kazanmak için de böyle kapısından ayrılmayacak bir kişi var. Onu söyleyebiliyorum artık. Çünkü kalkmıyor, orada duruyor. Yani gelecek, eğer gittiyse gelecek. Eğer e, sen gönderdiysen de e, belki bana şimdi diyeceğiniz abla ya ben gönderdim, iyi ki inşallah gelmez ama şöyle bir yine kapıyı vuracak, haberiniz olsun diyebilirim. Evet, burada iki kişi böyle bir işbirliği yapacak. Artık bir e, bilmiyorum, aynı kulvarda koşacak iki insan, artık bir ortaklık mı olacak ya da bazı sorunları konuşup artık biz bu hataları yapmayacak değil, yapmayacağız diyen iki kişi mi bilemiyorum, birbirine destek veren böyle bir işbirliği var sevgili arkadaşlarım. Ama burada çok sizin olgun davranacağınızı görüyorum. Çünkü böyle karşındaki ağzı açık konuşuyor, siz onu dinliyorsunuz. Gayet olgun davranıyorsunuz bu konuda. Ee, yani eğer ki böyle bir işbirliği, bir ortaklık varsa güzel bir ilerleme olacak. Bunu söyleyebilirim. Burada bir arkadaşınızla diyebilirim. Çünkü burada biraz uzakta duruyor. Böyle kalp falan, aşk falan olmadığı için bir arkadaş diyebiliyorum sevgili dostlarım. Burada bir arkadaşınıza gerçekten çok değer vermişsiniz, çok önem vermişsiniz ama bu kişi e, nasıl söyleyeyim, ufalmış, ufalmış, gözünüzde ufalmış. Bunu gözden çıkarmışsınız gibi. Çünkü buna gerçekten fedakarlık yapmışsınız, düzeltmeye çalışmışsınız ama bunu hayatınızdan artık e, uzaklaştırmışsınız diyebilirim. Yani bunu belki de gerçek yüzünü gördünüz. Belki e, bilemiyorum, istediği bir şeyi vermediğinizde gerçek duyguları, gerçek sözleri, gerçek yüzü ortaya çıkmış olabilir. Bununla da böyle bir karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Evet dostlarım, burada bir alyans var. Bekarlar varsa sevgili boğalar, bekarlar varsa böyle yeni bir aşk, yeni bir, eğer aşkınız varsa bir evlilik, böyle bir yola doğru çıkabilirsiniz. Çünkü buradaki alyans bana bunu gösteriyor. Hani üstünde de temiz böyle bir alan var. Bunun için e, güzel bir yeni sevgili, arkadaşlık veya da ilişkiniz varsa, uzun süredir size evlenme teklif etmediyse burada <coughs> bir evlenme teklifi bile alabilirsiniz, bu şekilde diyebilirim. Evet dostlarım, burada böyle bir e, nasıl söyleyeyim, bir melek gibi böyle kanatları var. Yani sizin yaptığınız bir iyilik sanki böyle yıllar sonra gelecek, sizin e, kötü bir anınızda sanki böyle o melek size destek olacak diyebilirim. Yaptığınız bir iyilik sizi böyle zor bir gününüzden, zor bir alanınızdan kurtulacaksınız gibi diyebilirim. Evet, e, çok istediğim bir şey var. Birini özlemişsin, çok istiyorsun böyle bir e, ama üç dört kişilik bir yerde böyle bir buluşma, bir konuşma, bir görüşme olacak. Ya da böyle aileni mi özledin işte bilmiyorum, arkadaşlarını mı, böyle bir grup olacak. Böyle dediğim gibi dört beş kişilik bir araya gelme bir grup olacak sevgili dostlarım. Ha, güzel ama. Evet, şimdi tabağımıza bakıyoruz.
Evet. Şöyle göstereyim. Evet, burada ilk gördüğüm sevgili arkadaşlarım, bakın burada bir kadın var. Sanki böyle hanenizin içine oturmuş, dışarıdan bile böyle hanenize müdahale eden bir kadın var. Kafasını böyle sokmuş hanenin içine. Siz istemeseniz de sizin hakkınızda yorum ya da evliliğiniz hakkında, ilişkiniz hakkında, işiniz hakkında, yani böyle hanesi, haneye böyle kafasını sokmuş, sokmaya çalışmış ama siz ona arkanızı dönmüşsünüz. Ona karşı sanki böyle bir kızgınlığınız, bir kırgınlığınız var. Her şeye karışmaması açısından olabilir ama böyle diliyle, gözüyle haneye girmeye çalışan birisi. Evet, burada da bakın iki tane kuş var. İki ayrı haberiniz gelecek. Güzel, temiz iki ayrı haberiniz var diyebilirim. Ee, güzel haberler alacaksınız. İnşallah güzel olacak. Yani güzel haberler var. Evet, burada bir orman var arkadaşlar. Küçük bir orman. Küçük bir orman gördüğüm zaman aile, çocuk, yuva, hmm, işinizde bereket, paranızda bereket. Bu küçük orman hayatınızdaki yeni başlangıçlar. Belki hamile kalmak istiyorsunuz, belki çocuğunuz olsun, belki bir ev almak istiyorsunuz, belki yeni bir iş kurmak, yani yeni başlangıç, belki ilişki, belki evlilik. Yani burada hayatınızda böyle yeni bir e, olay olacak. Yani hayatınızın içine çok mutlu olacağınız yeni güzel günler, yeni olaylar olacak sevgili arkadaşlarım. Ya da böyle bir e, girişimcilik, yeni başlayan işler. Yani ben bunu gördüğüm zaman bir girişim, bir iş, iş değişimi, ilişki, bebek bu şekilde olabiliyor dostlarım. İnşallah dediğim gibi hakkınızda hayırlısı. Evet dostlarım, bakın burada bir kaplumbağa var. Çok ağır aksak giden, üstte de bayrak var. Böyle bir mahkeme, miras, bilmiyorum, böyle ağır aksak giden bir ilişki ya da bir şey almak istiyorsunuz, kredi çıkmıyor, ağır aksak gidiyor, bir şeyler oluyor, böyle ağır giden bir şeyler var sanki dostlarım ama burada önü o kadar böyle açılmış ki artık bu ağır ağır giden şeyler sanki böyle yoluna girecek diyebilirim. Evet, burada bir kalp, karşıda bir kalp var. Sanki böyle e, uzaktan birbirini seven ama bir araya gelemeyen iki kişi. Yani bir orada bir orada, aranızda uzaklık mı var ya da mecburiyetten mi ayrı kaldınız? Yani burada ama hala birbirini düşünen, birbirini seven iki kişi var. Yani burada bir aşk var ama uzaklar sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.